Aa baba, şehrimiz ne kadar büyük.
Evet kızım, son yıllarda çok gelişti ve çok büyüdü. Bak şimdi koskocaman oldu.
Peki babacığım, bizim evimiz nerede?
Bak kızım, şu iki tane minareyi görüyor musun? Orası İzzet Paşa Camii. Onun alt tarafı Kültür Mahallesi. Bizim ev orada.
Peki babacığım, şu kocaman yer neresi?
Bak kızım, orası Fethi Sekin Şehir Hastanesi. Şehrimizin en büyük hastanesi.
Geçmişten kalan kötü izleri tamamen silmek ve sağlık hizmetinde tam bir reformun adıdır Fethi Sekin Şehir Hastanesi. Modern hastaneciliğin adıdır Fethi Sekin Şehir Hastanesi. Vatandaşımızın kaliteli ve kusursuz hizmet aldığı, hastalıklarına çare üretmenin merkezidir Fethi Sekin Şehir Hastanesi.
Bir hayalin daha gerçekleştiği, Büyük Türkiye'nin eseridir Fethi Sekin Şehir Hastanesi. Bölgenin nişanesi, Elazığ'ın gururu, Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi.